Ve misluhu el hadisul ahar, bu şu hadisi şerifte e, bize bu edebi hatırlatıyor, öğretiyor. Bir olay anlatılıyor şimdi. E, ve orada bu ders veriliyor bize. Enne hatiben hatabe inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fekal. Bir hatip, bir konuşmacı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir konuşma yaptı ve şöyle dedi. Men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad raşed. Allah'a ve Resulüne itaat eden doğru yolu bulmuş olur. Adamın konuşmasında buraya kadar bir hata yok. Allah'a ve Resulüne itaat eden e, doğru yolu bulmuş olur. Fakat adam konuşmasına şöyle deme, devam etmiş. Ve men ya'sihima, ya'sihima, hima, huma bir zamirdir. Ee, yani Allah Teala'nın ismiyle Resulullah'ın ismini birlikte anmış. Kim onlara isyan ederse demiş. Kim onlara isyan ederse. Yani kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse dese tamam. Bunda bir kusur yok. Fakat adam demiş ki kim onlara isyan ederse. Peygamber Efendimiz buraya takılmış. Dememeliydi. Allah'ı ve Resulullah'ı yani onlar diye bir zamirle birleştirmemeliydi. Ve kim Allah'a ve Resulullah'a isyan ederse demeliydi. Peki Efendimiz şimdi ne, ne buyurmuş bu adamın bu sözü üzerine? Fekale lehun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem adamın sözünü kesti ve ona şöyle buyurdu. Bi'se hatibul kavmi ente. Sen kavminin ne kötü hatibisin. Efendimiz hiçbir zaman insanları yüzlerine karşı böyle tenkit etmez. Ama burada hassas bir nokta var. Kendi adıyla Allah Teala'nın adının anılmasının da demek ki bir edebi var. Bir yolu yordamı var. Onlar denmez. Yani Allah Teala ile Peygamber Efendimiz'den bahsederken onlar denmez. İkisi birleştirilmez. Efendimiz buyuruyor ki sen kavminin ne kötü hatibisin. Kum evkale izheb. Kalk oradan diyor. Yahut git şuradan diyor.
Hayatında Peygamber Efendimiz hiç kimseyi kırmamıştır. Ve hiç kimsenin hatasını yüzüne vurmamıştır. Çok samimi bir sahabi ise ona söylemiştir. Çünkü kırılmaz nasıl olsa benden diye. Ama çok samimi olmadığı insanların hatasını kendisi söylememiş. O adam gittikten sonra buyurmuştur ki şuna söyleyin de şu hareketi bir daha yapmasın. Yahut yüzüne mesela belli olacak tarzda bir boya sürmüş adam, bir daha sürmesin. Kendine söylemiyor, kırılır diye. Ama burada kalk diyor, git diyor. Sen ne kötü hatipsin diyor. Niye? Çünkü kendi adıyla Allah Teala'nın adını olmaması gerektiği şekilde birlikte anmış. Buna hiç cevaz ve izin vermiyor yani. Ben kimim diyor. Allah'ın adıyla benim adımı onlar diye ikimizi yan yana zikrediyorsun. Böyle şey olmaz diyor Peygamber Efendimiz. Demek ki Peygamber Efendimiz adamın Allah Teala'ya gösterilmesi gereken saygıdan e, haberi olmadığını anlayınca ona bir edep dersi verdi. Kale Ebu Süleyman. Ebu Süleyman el-Hattabi bu konuya şöyle açıklık getiriyor. Biraz önce kendisinden el-Hattabi diye bahsettik ya, hadis alimi, efendim hadis hafızı, Süneni Ebi Davud'un şarihi, diyor ki: Kerihe minhul cem'a beynel ismeyni bi harfil kinayeti lima fihi minet tesviyeti. Benim söylediğimi değişik bir ifadeyle anlatıyor. Yani aynı şeyi söylüyor da diyor ki Peygamber Efendimiz hatibin onlara karşı gelen ve men yasihima diye tesniye, yani ikil diyoruz ya, zamiri kullanmasından Allah ile Resulullah'ın adlarını sanki onlar birbirine eşitmiş gibi kullanmasından dolayı çok rahatsız oldu. Üzüntü duydu, canı sıkıldı diyor. Ve zehebe gayruhu, bu hadisi e, şerh ederken şöyle diyenler de olmuştur. İlâ ennehu innema kerihe lehul vukufe ala ya'sihima. Hatibin onlara karşı gelen ve men ya'sihima ifadesinin üzerinde duraklaması Resul-i Kibriya'nın hoşuna gitmedi demişler. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'ya karşı gösterilmesi gereken saygının gösterilmesini istiyor. Allah kimseyle eşit değildir buyuruyor. İhlas suresinde de buyurulduğu gibi de hiç kimse ona denk değildir. Onun için benim adımla Allah Teala'nın adını yan yana anmayınız. Ana, anarken şöyle bir ifade kullanınız. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi siz de öyle söyleyiniz. Yoksa tabii burada benim anlattığım Arap lisanının, Arap dilinin bir takım incelikleri meselesi. Onları e, biz e, anlamakta zorlanabiliriz. Ve kavlu Ebi Süleyman esahhu. Müellifimiz bu e, okuduğum iki sözü değerlendirerek diyor ki Kadı İyaz, hadis alimi ve hadis hafızı Ebu Süleyman el-Hattabi'nin e, bu ifadeye getirdiği yorum daha doğrudur. Lima ruviye fil hadisi sahihi ennehu kal ve men ya'sihima fekad gava ve lem yezkuril vukufe ala yasihima. Çünkü sahih bir hadisi şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'a ve Resulüne karşı gelen kimse doğru yoldan sapar buyurmuştur. Bu sahih e, hadiste hatibin yasihima, onlara karşı gelen dediğinden söz edilmektedir. Onlar denmeyecek demek. Allah Teala'dan bahsederken onlar, yani Allah ve Resulullah'tan bahsederken onlar denmeyecek, adları ayrı ayrı anılacak. Allah Teala böyle buyurdu, Resulullah böyle buyurdu denecek.